Merhaba, hoş geldiniz. Şu an ben psikoloji dersinden çıktım. Saat on bir buçuk, on iki buçukta da bir miras hukuku dersim var. Yani hukuk fakültesinde olan bir dersim var. İki farklı bölümünün arasında bir saat boşluğum var. Şimdi o bir saatlik boşlukta da YouTube'a içerik üretiyorum. Yani siz de iki bölüm aynı anda okumakla ilgili video çekeceğim. Ben yakın zamanda YouTube Shorts'a ve Reels'a, işte TikTok'a falan bir tane video çekmiştim. Hem hukuk okuyup hem psikoloji okuyup hem de sosyal aktiviteye zaman ayırmakla alakalı. Ve ben o tarz bir video çektikten sonra inanılmaz fazla yorum geldi şey içeren. İşte nasıl aynı anda iki bölüm okuyabiliyorsun? Ben bunu çok istiyorum, nasıl aynı anda yapabiliyorsun tarzında bir sürü yorum geldi ve ben fark ettim ki aslında birçok insan iki bölüm aynı anda okumakla ilgili bir şey bilmiyor. Yani böyle bir şeyin olduğundan haberdar değil. Aslında böyle bir şey yapmak çok istiyor ama böyle bir imkanı olduğunu bilmiyor. O yüzden de böyle bir bilgilendirici video çekmek istedim. Ayrıca Instagram'dan da sizden sorular aldım. Ee, merak ettiğiniz soruları da cevaplayacağım. Şimdi ben iki bölüm okumayı aynı üniversitede yapıyorum. Başka üniversitelerden açıktan okuyan insanlar oluyor. İki bölüm farklı yerlerden. Mesela e, açık öğretim, psikolojide yok bu arada açık öğretim. Başka bölümü açıktan okuyan başka üniversiteden de olabiliyor. Ama ben aynı üniversitede, Sabahattin Zaim Üniversitesi'nde hukuk fakültesi okurken e, çap olarak, çift anadal olarak psikoloji bölümüne kaydoldum. Yani ben iki dersi de yüz yüze alıyorum. Online bir şekilde almıyorum ya da açık öğretimden almıyorum. İkisini de aynı dersten alıyorum. Ben çift anadal yapıyorum. Çift anadal ve yan dal diye iki farklı şey oluyor. Çift anadal yaptığınız zaman diploma alıyorsunuz. Yan dal yaptığınız zaman sertifika alıyorsunuz. Ee, şöyle bir şey. Çift anadalda psikoloji bölümünden mesela ben psikolojiden çift anadal yapıyorum. Çift anadalda okuduğunuz bölümün, çift anadal yaptığınız bölümün bütün derslerini alıyorsunuz. Ama yan dalda bütün dersleri almıyorsunuz. Sadece birkaç tane zorunlu ders alıyorsunuz. Ama e, çift anadal yaptığınızda diploma alıyorsunuz. Yani psikolog olabiliyorum ben şu an. Psikoloji mesleğinden ilerleyebiliyorum. Ama e, yan dal yaptığınız zaman da sadece sertifikanız oluyor. Sertifika kabul eden yerlerde çalışabilirsiniz. Hani e, diplomanız olmaz. Ama ben şöyle düşündüm. Çift anadal yapacaksam, zorunlu ders, yani psikoloji okuyacaksam, birçok dersim alacaksam bari bir iki tane daha ders alayım da elimde diplomam olsun diye düşünerek çift anadala başvurdum. Ama yan dalda yapabilirsiniz. Yani e, bu kadar kendinizi kasmak istemiyorsanız, bu kadar yorulmak istemiyorsanız, sadece birkaç ders alayım, öğreneyim, hani ilgim var sadece diyorsanız yan dal yapabilirsiniz. Ama ben dediğim gibi bu şekilde düşündüm ve çift anadal yapıyorum. Neden çift anadal yaptım onu da söyleyeyim. Ben üniversite sınavına hazırlanırken hukuk mu psikoloji mi diye böyle arada kalmıştım. Aslında hukuk benim için daha baskındı. Sadece psikolojiye de böyle bir ilgim vardı. Hangisini yapsam diye çok kararsız kalmıştım. Ve şöyle düşündüm. Ben psikoloji okumak istiyor muyum? Okumak istiyorum. Peki psikolog olmak istiyor muyum? Psikolog olmak istemiyorum. Dedim ki o zaman sen ee, psikoloji okumayacaksın. Ve hukuk fakültesine başvurdum. Başladım. Başladıktan sonra da böyle hala aklımda psikoloji olduğunu fark ettim. Ve çap fırsatını duydum. Uzun bir süre düşündüm. Yap- yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Nasıl aynı anda idare edeceğim? Hukuk zaten çok zor bir bölüm, yapamam. E, çok düşündüm. Sonra ikinci sınıfta dedim başlayayım. Tam başlayacağım gün, yani başvuracağım gün Bir günle başvuru sürecini kaçırdığımı fark ettim. O yüzden ikinci sınıfta başlayamadım. Sonra üçüncü sınıfa geldiğim zaman e, başvurdum. Her üniversitenin farklı başvuru şartları oluyor, farklı istekleri, e, belgeleri oluyor. Ben sadece bu süreçte kendi üniversitemden şeyler söyleyeceğim. Çoğu şey aynıdır büyük ihtimalle. Mesela e, çap yapabilmeniz için ortalamanızın yüksek olması, üç üzerin, üç üstü olması gerekiyor. Benim üç küsür bir şeydi. Ben başvurdum. Başvurduktan bir de ilk yüzde yirmiye girmem gerekiyordu. Sınıfta yüzde üçteydim. Hani bayağı iyiydi ama şöyle bir şey var. Kontenjanlara bakmanız gerekiyor. Bazen hiç kontenjan olmayabilir. Bir de psikoloji gibi bölümler çok fazla insanın çap yapmak isteyeceği bölümler. O yüzden de herkes başvuruyor ve diğer insanların önüne geçebilmeniz için de ortalamanızın yüksek olması lazım. Benim ortalamam yüksek olmasına rağmen ben e, yedeklere kalmıştım. Yani e, asıl kazanan değildim. Sadece beş kişi vardı asıl kazanan ve o beş kişiden herhangi biri kaydolmazsa eğer ben e, kaydolabiliyordum. Asıl kayıt tarihi geçtikten sonra yedek kayıt tarihi başladığı zaman öğrenci işlerinden, işte fakülte sekreterinden bilgi almak istedim. Başvurmayan var mı? Ben ona göre başvuracağım diye. Hiç kimse böyle bir bilgisinin olmadığını, işte sisteme erişemedikleri falan söylediler ve ben benim son günümde artık diyordum ki ben belgelerimi hazırladım. Ona göre lütfen kaydolmak istiyorum. Hiç kimse bilmiyordu. Genelde zaten öğrenci işleri çok fazla öğrenciyle ilgilenmez. Yani onu diyeyim, sizin peşinizden çap yapmak istiyor musun falan diye sizi bilgilendiren, sizin elinizden tutan kimse olmuyor. Bu süreç tamamen sizi ilgilendiren bir süreç oluyor. Hatta ben bu süreci vloglamıştım şuradan bir yerden. Ee, buradan ulaşabilirsiniz, o süreci anlattım. İşte bazı belgeler oluyor. Şu an hatırlamıyorum ama mezuniyet belgesi, işte adli sicil kaydı sanırım, öğrenci belgesi falan gibi bir sürü belge istiyorlar. O belgeleri çıkartmanız gerekiyor. Mezuniyet diplomanızın aslı gerekiyor mesela. Lise diplomanızın. Bunları hazırladıktan sonra en son ben artık dedim ki lütfen bana bir şey söyleyin, ben ona göre kaydolacağım ve en sonunda kadın öğrenci işleri şey demişti, hala bir şey göremiyorum ama bugün bir kişi psikolojiden kaydını sildirmiş. O yüzden hani tamam seni alalım falan demiş. Yani ben şansa kaydolmuştum, yoksa kaydolamıyordum. Ben üçüncü sınıfta kaydoldum psikolojiye. Bizim okulda şöyle, çift anadal yaptığın zaman ikinci sınıftan başlıyorsunuz. Yani ben şu an aslında psikoloji ikinci sınıfım ama üçüncü sınıf gözüküyorum. Bir sene e, geç yazdırdıkları için ve bizim okulda otuz kredi diye bir sınır var. Yani bir dönemde hukuktan aldığım otuz kredim var. Çap yapan öğrenciler elli krediye kadar alabiliyorlar. Benim elli kredi toplam alma şansım var. Yani hukuk okurken hem otuz kredimi dolduruyorum, alıyorum. Ondan sonra yirmi kredi hakkım kalıyor. yirmi krediye de e, psikolojiden kaç tane bölüm, yani kaç tane ders hakkım gelirse, genelde dört, üç dört tane ders oluyor. Mesela kredisi beş olduğu zaman diyelim dört ders alabiliyorum. Bu dersleri kendi çakışmayan, hukuktan çakışmayan derslerime göre seçiyorum. Çünkü e, çakışan dersleri seçemiyorsunuz.
Eskiden hukuk zorunlu değildi. Eskiden e, kafamdan böyle hukuktan dersleri eleyip işte bu hocayı anlatımını, hocanın anlatımını beğenmiyorum deyip ona gitmiyordum mesela. Onun yerine bir hukuk, ay, psikolojiden ders seçiyordum. Ama artık hukukta devam zorunluluğu geldi bu seneye özel, neden bilmiyorum. O yüzden de e, iki ders, iki bölümden de çakışmayan derslerimi seçmeye başladım. Bazen mesela birinci sınıfta ben bütün birinci sınıf derslerimi alamamıştım. Çünkü bazı derslerim çakışıyordu. O yüzden ikinci sınıftan bir üstten ders almıştım. Yani sadece Yani birinci sınıfı bitirmiş gibi olmuyorum ben aslında. Birden de ders alıyorum, ikiden de, üçten de ders alıyorum. Genelde dört, üç, dörtten hani çok fazla almaya izin vermiyorlar. Bir, iki almanıza sistem izin veriyor. Ama öyle de olduğu zaman da hani böyle karışık bir sistemim oluyor. Onu demeye çalışıyorum. Yani birinci sınıfı bitirmiş olmuyorum. Hem birden hem ikiden hem üçten ders aldığım zamanlar da oluyor. Ama ben yine de ikinci sınıftan aldığım dersi kolay bir şekilde geçebilmiştim. Ve nasıl ikisini aynı anda yürüttüğümle alakalı konuşmak istiyorum. Öncelikle ben iki bölümde çok severek okuyorum. Gerçekten çok öğrenmek istiyorum ve psikolojide mesela hukuk dersine girdiğim zaman bazen anlamadığım, kafamın karıştığı, dinleyemediğim şeyler oluyor. Çünkü hukuk bölümü çok ağır olduğu için. Ama psikoloji bölümü öyle değil. Ben sadece dersleri dinleyerek sınava girdiğim zamanlar da olmuş. Çünkü ben dersleri dinlemeyi çok seviyorum ve çok ilgimi çekiyor. O yüzden de dersten not tutarak, sürekli her derse girerek, bir de psikoloji zorunlu bir ders olduğu için devam zorunluluğu var. Her derse girerek, notlar alarak, dikkatli bir şekilde dinleyerek sınava girdiğim zamanlar oluyor. Tabii ki bu birinci, ikinci sınıfa özel bir durumdur. Hani ilerleyen zamanlarda sadece ders dinleyerek geçemem büyük ihtimalle ama çoğunlukla ders dinleyerek öğrenmiştim ve sınavdan bir hafta önce çalışıyordum. Ben sürekli psikoloji çalışmıyordum. Sadece bir tane derste hocamız sürekli quiz yaptığı için o derse çok çalışmak zorunda kalıyordum. Zaten slide veriyorlar. Slide'lardan çalışıyorum. Bir de ders dinlediğim için o dersten önceki zaman yeterli oluyor benim için. Derste dinleyerek sadece yapmaya çalışıyorum. Onun dışında hani bir iki, bir iki saat çalışırım derslere diye düşünüyorum. Yani çok fazla kendimi kasmıyorum. Çünkü kafamda şöyle bir sistem var. Psikolojiden dört ortalamayla geçmek zorunda değilim. Çünkü ben psikolog olmak istemiyorum. Sadece çok okumak istiyordum. Çok merak ediyordum. İlgimi çekiyordu. O yüzden okuyorum. elli alsam yeter. Dersi geçsem yeter. Büte kalmayayım. Benim tek amacım bu. O yüzden çok çok fazla kasmıyorum. Bir de şöyle bir şey var bizim okulda. Ee, kendi bölümünüzden yani hukuktan iki yetmiş ikinin altına düştüğünüz zaman iki kere düşerseniz eğer e, çapınız siliniyor. O yüzden de şöyle düşünmeyin işte eğer mesela ikinci çift anadal bölümüme çok abanırsam da kendi mesleğimi unutursam, yani kendi bölümümü unutursam, kendi bölümümden çok kötü gidersem, ortalamam düşersem ne yapacağım demeyin. Çünkü genelde zaten e, çok ortalamanız düşerse çapınız siliniyor. Böyle bir şansınız var. Yani en kötü bilgilenmiş, en kötü birkaç ders öğrenmiş olursunuz. Fazla bilgiden de zarar gelmez diye düşünüyorum. Bir de zaten benim birinci sınıfta psikolojiyle yani ortak derslerim vardı. E, Türk dili, İngilizce, tarih gibi. Bu yüzden de bazı derslerimi muafiyet, muafiyet miydi işte öyle bir şey verdim ve o derslerimi almadım. Yani benim bir yirmi yirmi beş kredi kadar önceden almış olduğum ders vardı.
Eğer sizin e, ortak dersleriniz çoksa iki bölümünüz arasında size çok daha büyük bir fayda sağlar. Birçok dersi almadan o dersi muafiyet, muaf göstererek e, diğer derslerinizi alabilirsiniz. Benim bir tane arkadaşım vardı hukuk fakültesinden. Ben onunla konuşmuştum. O da çap yapıyordu. Asıl bölümü siyaset gibi bir bölümdü sanırım. Ama hukuk okumak istiyormuş. Hukuk kazanamamış. Yani yeterli sıralama yapamamış. Hukuk kazanamayacak. Ee, diyor ki ben başka bir bölüm okuyayım. Kolay bir bölüm seçeyim. Ortalamam çok yüksek olsun. Ücretsiz bir şekilde onu okurken e, yaptığım ortalamayla da hukuk fakültesine hukuk, hukukla birlikte çap yapayım diyor. Hem e, ücretsiz bir şekilde iki bölümü de okuyor hem de hukuk fakültesi e, sıralamasına girememesine rağmen, normalde okuyamıyor olmasına rağmen e, ikisini de okumuş oluyor. Bu bence çok mantıklı bir sistem. Biraz riskli çünkü okulda e, yani bölümünüzde çok iyi ilerlemeniz, çok iyi ortalama yapmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi üç ortalama şartı var ama hukukta nasıl bilmiyorum. Çünkü hukukta normalde baraj olduğu için galiba yüz yirmi beş bindi, sonra yüz bine çekmeye çalışıyorlar şu anda diye hatırlıyorum. Böyle bir baraj olduğu için e, ortalamanız daha yüksek isteniyor olabilir. Her derste çok, her üniversitede farklı olduğu için bunu bilmiyorum. Hatta hukukla çap yapmanıza izin verilmiyor da olabilir. Yani istediğiniz üniversitede, okuduğunuz üniversitede bunu sormanız lazım. E, zaten mesela ben yazıyordum İ Z Ü çap şartları e, diye böyle Google'a yazdığınız zaman zaten hepsi çıkıyor. Hukukla ya da işte yani okulda konuşabilirsiniz. Bölüm sekreterleriyle, öğrenci işleriyle. E, çok fazla size yardımcı olmuyorlar ama en azından belki aradan bir çıkan olur diyebilirim. Yani eğer hukuk kazanamadıysanız da böyle bir şansınız olduğunu bilin. Yani en kötü böyle bir şey yaparsınız. Sosyal aktiviten nasıl oluyor, nasıl her şeye yetişiyorsun diye soran çok insan oluyor. Bunu ben de bilmiyorum. Bazen yetişemiyormuş gibi hissediyorum. Ama şöyle bir şey, ben zaten hayatımın her anında çok fazla e, koşan bir insanım. Ben biliyorsunuz ki bir dönem tiyatro eğitimi alıyordum bayağı uzun süredir ve o da mesela haftanın üç dört günü falandı ve ben çok yoruluyordum. Ona rağmen e, devam ediyordum. Çünkü ben hayatta boş durmayı seven bir insan değilim. Sürekli böyle bir uğraşım oluyor. Eğer bir boşluğum olursa kendimi depresyonda gibi hissediyorum. Hiçbir şey yapmamış gibi üzülüyorum. Mesela cumartesi pazar günü işte bir gün evdeydim. Yattım öyle dinlendim. Hani şey gibi hissetmiyorum. Yattım, dinlendim. Oh kendim iyi geldi bana. İşte bütün bir haftanın yorgunluğunu attım gibi hissetmiyorum. Neden dışarı gidip de gezmedim diye üzülüyorum mesela. Hani dinlenmek benim çok hoşuma giden bir şey değil. Bir de ya dediğim gibi dinlenince boş bir şey. Yani zamanım boşa gitmiş gibi hissediyorum ve depresyondaymış gibi oluyorum. Tabii ki depresyon bu kadar basit bir kavram değil. Hani bunu öylesine kullandım. Ee, yanlış anlamayın. Bir şeyler yapmak istiyorum. Hayatta hep bu uğraşım olsun istiyorum ve hayatta böyle her şeyim çok dolu olunca, çok böyle plan programlı olunca diğer şeylere de vakit ayırabiliyorum. Çünkü mesela ben bir ara e, psikolojiye başlamadan önce tiyatroyu bırakmıştım. Çok ağır geliyor ya da çok stresliydi o dönem benim tiyatro anım. İşte hocamız çok bizi strese sokuyordu falan. Ben de diyordum ki ben tiyatroyu Eğlenmek için, çok sevdiğim bir şey olduğu için devam ediyorum. Beni bu kadar strese sokacaksa ben iste-, istemiyorum deyip tiyatroyu bırakmıştım. Ama sonra o ara böyle bir boşlukta hissettim kendimi. Hukuk çok yoğun olmasına rağmen şöyle düşünüyordum. Aman zaten bir ara çalışırım ya falan deyip çalışmıyordum. Ama ben psikolojiye başladıktan sonra hukuk fakültesinde de çalışmam gerekiyor diye düşünüp planlı programlı olmuştum. Yani en boş bulduğum vakitte ders çalışıyorum. Mesela işte benim normalde bugün bir saatlik boşluğum var ya, size video çekmiyor olsaydım ben bu bir saatte ne yapacaktım? Ders çalışacaktım. Çünkü zorunlu hissediyorum kendimi. Psikoloji olduğu için biraz vicdan azabını, rahat vicdan azabı çekmemek için, e, ders çalışıyordum. Bir de mesela benim bu, bu dönem psikoloji derslerim sabah. Sabah dokuzda başlıyor. Diğer hukuk dersinde on ikide. Normalde ben ne yapardım? Ee, ondan önce uyanmazdım mesela. Derdim ki aman zaten yedide uyanmışım, ha onda uyanmışım, fark etmez. Okula gideceğim zaten, ders çalışamam deyip onda kalkardım, hazırlanır giderdim. Ama şimdi dokuzda olduğu için benim dersim. Kaçta kalkıyorum? altıda yedide kalkıyorum, hazırlanıp okula geliyorum. Yani, e, diğer derslerim de sabahtan olduğu için ya da iki dersimin arasında olduğu için çok beni ilgilendiren bir şey olmuyor. Yani vakit kaybı olmuyor. Çünkü ben zaten dediğim gibi saat on birde on ikide hukuk dersim varsa, e, altıda kalkıp da öncesinde bir ders çalışayım, ön çalışmam olsun demem. O yüzden de bu şekilde daha, e, iyi oluyor. En azından vakit kaybı olmuyor. Sadece sınav haftalarında bir tık beni zorluyor. Çünkü iki derse de aynı anda mesela çakıştığı zamanlar oluyor. Eğer iki ders aynı saatteyse ben onun mazeretine girebiliyorum vizelerde. Ama ım, finallerde mazeret diye bir şey olmuyor. Finalin mazereti zaten büt. O yüzden direkt büte kalıyorum ben finalim eğer çakışırsa. O yüzden ben istiyorum ki finallerim çakışmasın, vizelerim çakışsın ki ona da mazeretine gireyim. Ama genelde mazeret sınavlarını daha zor sorarlar ve daha çok çalışmanız gerekir. Ee, ama bir günde iki üç sınava çalışmaktansa dediğim gibi mazerete girmek benim için daha mantıklı. Daha istiyorum en azından mazerete girmeyi. Sadece dediğim gibi sınav haftalarında beni çok zorluyor ve sınav haftalarında çok pişman oluyorum. Neden böyle bir şey başladım şu an? Neden bunu yapıyorum? Neden eziyet çekiyorum falan diye. Ama sonrasında da çok mantıklı geliyor. Çünkü psikoloji şöyle de yapabilirdim. Ee, hukuk bölümü bittikten sonra tekrar sınava hazırlanıp da kazanabilirdim. Ya da ücretli bir şekilde de hani kaz-, kazanmayıp sınava girip sallayıp ücretli bir şekilde psikoloji de okuyabilirdim. Ama hem o kadar para vermek istemedim, hem de sınava hazırlanma düşüncesini istemedim. Çünkü artık hukukta bir mesleğe başlayacağım ve bir daha sınava hazırlanıp psikoloji kazanma gibi bir derdim olmaz. iki üç bölümü bu şekilde okumak daha mantıklıydı. Hem yüzde yüz burslu oluyorsunuz çap okuduğunuz zaman, hem de ikisini aynı anda yetiştirebildiğiniz zaman, e, zamandan tasarruf etmiş oluyorsunuz. Yani hukuk bittikten sonra bir dört sene daha değil de hukuk bittikten sonra ben iki sene daha çalışmış olacağım. Bir de yandal iki sene süren bir program bu arada. Çift anadal dört sene, yandal iki sene sürüyor. Tek sıkıntım var ki size şunu öneririm. Bunu soranlar da olmuştu. Çapa sence ne zaman başlanmalı diye. Çapa iki sınıf, birinci sınıfta başlanmıyor. Çünkü diploma, yani ortalamanıza göre olduğu için birinci sınıfta başlanmıyor, ikinci sınıfta başlanabiliyor. Bence, e, ikinci sınıfta başlanmalı.
Bu benim en büyük pişmanlığım. Keşke diyorum bir günle başvuru tarihini kaçırmasaydım. Çünkü şöyle bir şey var. Ben artık hukuk fakültesini bitirdikten sonra bu sene bitireceğim son sınıfım. Psikolojide de üçüncü sınıf gözükmeme rağmen ikinci sınıfım. Yani iki sene daha okuyacağım. Bu arada e, çap bizim okulda şöyle dört sene boyunca okuyabiliyorsunuz. Bir de artı bir yıl size izin veriyor. Yani ben beş sene boyunca ücretsiz bir şekilde psikoloji okuyabilirim. Eğer beş senede hala psikolojiyi bitirememişsem o zaman da e, şöyle bir şey oluyor. Para veriyorsunuz. Yani kalan dersleriniz için para ödemeniz gerekiyor. O yüzden e, şimdi benim iki senem kaldı psikolojide ve ben artık mesela seneye zorunlu staj yapacağım. Hukuk fakültesi bitirdikten sonra bir yıl zorunlu staj yapıyorsunuz. Ofiste çalışacağım. Hani adliye stajımda adliyeler genelde çağırmıyorlarmış. Hani altı ay kolay bir şekilde derslerimi de hallederim diye düşünüyorum. Ama eğer diğer büro stajımda her gün büroya da gitmem gerekecek. Ama psikoloji de zorunlu bir bölüm. Yani ne yapacağım o konuda çok bilemiyorum. Onu gerçekten biraz stresliyim. Geçen sene bunu düşünmemiştim ama bu sene bunun çok stresini yaşıyorum. Ne yapacağım diye çok düşünüyorum. Keşke bir senem kalsaydı. İşte şöyle bir şansım yok. Yani iki sene boyunca psikoloji okuyayım. Bitirdikten sonra mesleğe atılırım, atılırım demek istemiyorum. Çünkü bölüm artık başlayıp mesleğimi elime alıp e, para kazanmak da istiyorum. Yani sonsuza kadar öğrenci olamam. Bu yüzden de çok üzgünüm açıkçası. En azından kendime şunu diyorum. En kötüsünü hazırlıyorum kendimi. Olmadı derim ki öğrendim, bilgi edindim, bilgiden zarar gelmez. İşte psikolojiyi burada bırakayım diyebilirim. Ya da dondurma şansım varsa belki dondururum ama şöyle de bir şey var. Dondurduktan sonra artık mesleğe başlayacağım için ne zaman geri açacağım, ne zaman herhangi bir fırsatım olacak onu da bilmiyorum. İşte kendi bürom olsaydı, kendi ofisim olsaydı hani bir şekilde kendime göre ayarlardım ama daha yeni öğrenciliğim biteceği için herhangi bir ofis açma hem maddi hem manevi, yani herhangi bir kendimi geliştiremeden de bir ofis açamayacağıma göre. O yüzden bu konuda çok stresliyim. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ee, size tavsiyem o yüzden ikinci sınıfta yani hemen başlamanız. Ama eğer diyorsanız ki ben başka bir bölüm okuyordum, sevmediğim bir bölüm okuyordum, sevdiğim bir bölümle çap yapacağım ve ben buradan ilerleyeceğim diyorsanız üçüncü sınıfta başlamanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Çünkü zaten çap süresince size okumanıza izin verdiği için kendi bölümünüz bittikten sonra da mesela şu an ben elli kredi alma şansım var ama otuza yirmi alıyorum. Ama benim e, hukuk bittikten sonra kırk beş kredi alma şansım var ama hepsi psikolojiden olacağı için daha hızlı bitecek, daha kolay, daha rahat olacağım. O yüzden e, böyle de yapabilirsiniz. Hani dediğim gibi çap yapacağınız bölümden ilerlemek istiyorsanız bu sizin için daha mantıklı olabilir. Ama benim gibi sadece keyfine <laughs> okuyorsanız o zaman bir tık sıkıntı oluyor. Ee, Yani ben dediğim gibi şu an ne yapacağımı düşünüyorum. Şimdi biraz sizin e, Instagram'dan sorularınıza bakacağım. Psikolojiden genelde bana slide falan verdikleri için o konuda iyi oluyor. Yani kitap almıyorum şu an. E, çünkü hukuktan zaten kitaplarım çok pahalı ve çok kitap okuyorum. Yani psikolojiden de kitap okumaya vaktim kalmaz diye düşünüyorum ama Allah'tan hocalarımız slide falan veriyorlar da o şekilde geçiyorum. Zaten e, hukuktan slide olmadığı için o kalın kalın bin sayfalık kitapları okumak zorunda kalıyoruz. Şimdi çap yapmanın hakkında ailen ne dedi demişler. Ailem bir şey demedi. Ailem çok mutlu bence. Gurur duyuyorlardır diye düşünüyorum. Ee, zaten hani yani babama söylediğim zaman fiyatını <laughs> sormuştu. Kaç para vereceksin diye ama fiyatsız olduğunu duyunca ya oku o zaman falan dedi. Hani yani mutlu oldular. Aynı anda mı mezun olacaksın? Hayır. E, ben hukuktan bu sene mezun olup diplomamı alacağım. E, hukuk, psikolojiyi de ne zaman bitirirsem o zaman diplomamı alacağım. Bir de mesela diyelim ki ben bu dönem derslerim çakıştı ve o dersi bu dönem alamadım. O dersim seneye kalıyor. Seneye de çakışırsa seneye kalıyor. Yani bu sonsuza kadar aslında uzayabilir. Bunu ne yaparım? Hocalarımla vesaire konuşurum diye düşünüyorum. Kendine vakit kalıyor mu? İşte o videomda, o shorts kısa videomda gördüğünüz gibi kendime de vakit ayırmaya çalışıyorum. Ben işte geçen arkadaşlarımla tiyatro izlemeye gittik. Mesela bugün arkadaşımla kalmaya gideceğim. Hani yani hem arkadaşlarıma hem kendi çevreme hem de kendime <laughs> zaman ayırmaya çalışıyorum ve gerçekten bunu da yaptığımı düşünüyorum. Bazı şeyler olur mesela, hani insanlar olur. Nasıl insanlar? Sevgili yaptıktan sonra arkadaşlarını unutan <laughs> insanlar olur ya, ben öyle bir insan değilim. Ben her yere, herkese vakit ayırabilen bir insanım. O yüzden de benim için e, sıkıntı olmuyor. Yani ben vakit ayırmıyorum, biraz vakit yaratıyorum gibi de denilebilir. Psikoloji bölümünden devam etmeyi düşünüyor musun? Şu an düşünmüyorum. Psikolog olmak istemiyorum ama hayat bu, ne olacağı belli olmaz. Belki hukuktan bir gün çok sıkılırım, çok bunalırım çünkü çok stresli bir iş. Derim ki ya iki yıl yüksek lisans yapayım. Sonra da klinik psikolog olayım. Yerimi açayım. Zaten ofisim var. Ofisimin ismini değiştirip <laughs> bu sefer avukat Esra Özveren değil de psikolog Esra Özveren yapayım falan. Belki böyle şeyler yapabilirim ya da ikisini aynı anda yapabilir miyim? Yapamam büyük ihtimalle. Yani bir alanda yoğunlaşırım diye düşünüyorum. Ama hani gelen müvekkillerime de bir tavsiye veririm belki, hani bildiğim kadarıyla işte şu şekilde yapabilirim. Mesela boşanmak için geldi diyelim. Ona boşanma dilekçesini hem hazırlarım hem de yani davasını açarız. Hem de ona psikolojik destek. <laughs> Boş ver kanka üzülme geçer tarzında bir <laughs> psikolojik destek verebilirim. Dediğim gibi bütün soruları cevapladım. Bu şekilde hepsini cevapladığımı düşünüyorum. Eğer cevaplamadığım ve merak ettiğiniz sorular varsa e, yorumlara yazarsanız yorumlardan da cevap veririm ya da Instagram'dan da bana sorabilirsiniz. Bu arada beni Instagram'dan e, takip etmeyi unutmayın. Buradan da abone olursanız sevinirim. Takip edip videoyu yorum yapıp arkadaşlarınıza <laughs> paylaşın. Bu şekilde e, iki bölümü aynı anda nasıl okuduğumla alakalı videolarda gelecek. O gün neler yapıyorum, bugün günüm nasıl geçiyor falan size anlatacağım bu şekilde. Öyle. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Sorularınızı bekliyorum.